Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'de ne yapıyoruz? Bugüne kadar satın aldığımız her şeye tek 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 bakıyoruz ve satın aldığımız yerleri geziyoruz arkadaşlar. Hazırsanız videomuz başlasın. Şimdi neler almıştık hatırlayanlar hemen bir yoruma, hemen bir yoruma neler almıştık? Bakalım kimler videolarımı böyle tam dikkatle izliyormuş. Şimdi ne almıştık? Öncelikle şöyle bir gidelim. Bir ilk önce şu otelimize bir girelim mi? Ben böyle bir otel almıştım. üç katlı bir otel. En üst katında bu arada havuzu var. Hatta suite oda, yani havuzlu oda, anladınız mı? O kadar ki özel bir oda. Birinci katından başlayalım. Önce otelimizi gezelim. Bu arada Toca'da nasıl gidiyoruz? Bence güzel gidiyoruz. Otelimiz var, her şeyimiz var. Burası birinci katı. Gayet bu arada bu otelin tüm eşyalarını ben yaptım. Burayı öyle sıradan bir oda yaptım. Birinci katta en alt oda, anladınız mı? Standart bir oda yani. Standart oda istiyorsanız şuradan zile basıyorsunuz. Böyle en ucuz odamız burası. Burası böyle lobi, giriş. Burası lobimiz. Geldiniz mesela otelimize, sizi burada ağırlıyoruz falan böyle. Bence aşırı güzel bir otelim var. Burası odamın en güzel odalarından, otelimin en güzel odalarından bir tanesi. Ama standart oda aslında, ama bebek beşiği var, bir tane daha beşik var. Çok güzel, çok tatlış bir oda. Şimdi suite odaları gidiyoruz. Hazır mısınız? İkinci katta çok güzel odalarımız var. Bu arada otelim var ya. Nasıl? Oyunda zenginim, anladınız mı? Çok güzel bir şey değil mi? Burada iki yüz otuz sekiz ve iki yüz otuz dokuzuncu odalarımız burada. iki yüz otuz dokuz böyle. Banyosu çok güzel. Banyoda bir jacuzzi var ve ben otele gittiğimde genelde banyoda jacuzzi var mı? Varsa jacuzzi'li oda istiyorum diyorum. O yüzden jacuzzi'li bir oda istiyorsanız burayı öneriyoruz. iki yüz otuz sekizi görmeye hazır mısınız? Ve burası otelimizin balkonlu odası. Balkonu var arkadaşlar. Balkonu ya şurada sallanabiliyorsunuz. Yatağınız çok güzel ve gardırobunuz bu şekilde. Odanın içinde bir gardırop yok. Böyle duvarın içine gizlemişiz gardırobu. Bu odada kalmak çok isterdim. Şöyle akşam olduğunda şöyle güzel bir manzara. Sabah olduğunda güzelce burada balkonda uyanıp kahvemi içmek isterdim. Şimdi otelimin üçüncü katına gidiyoruz hazırsanız. Bu oteli seviyorum. Bir tane daha otel yapmak istiyorum hatta Toca'da. Daha güzelini yapmak istiyorum. İsterseniz yorumlara yazın. Suite odamıza gitmeye hazır mısınız? Bu oda gerçekten özel. Bu oda gerçekten güzel. Bu oda. Bu odada iki tane tuvalet, hatta üç tane tuvalet var. Yani üç kişi kaldınız burada. Üçünüz aynı anda tuvaletinizi yapabiliyorsunuz. Hatta jacuzzi'si var. Hatta böyle bir duşu var. Jacuzzi'si köpürüyor bu arada, köpürüyor. Burada bir bebek beşiği var. Bu odayı çok süsledim. Böyle yatağına çok güzel güller falan koydum. Bir tane de emzik koydum. Bebekli olan gelirse diye bu emziği versin diye. Böyle küçük bir dolabı var. Balkonunda PlayStation oynayacak televizyonu ve pufları var. Daha ne olsun. Burası suite odamızdı ve en pahalı odalarımızdan biri. Ama daha daha pahalısını isterseniz de sizi şöyle havuzlu odaya götürüyoruz. Ve burada böyle bir havuzumuz var arkadaşlar. Burada yüzdüğünüzü hayal etsenize.
Aşırı güzel gerçekten. Çok seviyorum. Burası böyle ne? Bu ne? Bunlar ne? Ben otelimde buranın ne olduğunu ilk defa görüyorum şu an sizle birlikte. Bir dakika, bunu açınca burası, bura ne? Oda mı? Bir dakika. Gel bakalım sen buraya. Bu buraya yatabiliyorsa burası oda. Değil. Bura ne? Kamera mı? E ben bunu alıp buradan koyabiliyorum ama bu burada oturamıyor. Buranın ne olduğunu bilenler yoruma yazabilir mi? Aşırı merak ettim şu anda. Burası benim otelimde ve otelim aşırı güzel. Gerçekten hakkını yemeyin. Yorumlara da yazın. Güzel bir otel yaptım. Güzel bir zevkim var. Burası benim pembe bir evim. Böyle kenarı gölle çevrili. Tamamen yeşillikler içinde huzur bulmak istediğimde gittiğim bir evim arkadaşlar. Bakalım içini nasıl dizmişim. Tabii ki de pembe evi pembe dizmişim. Burası yatak odası. Pes pembe. yirmi dört saat pembe videosunda ben burayı pembe doldurmuştum. Rafları pembe, duvarları pembe. Melodi, melodili duvar kağıdı, melodili. Bu arada Öykü'nün odasını melodili yapmayı çok isterim aslında. Bunu gerçek hayatta yapmayı çok isterim. Şekerden duvarlarım ve çok tatlı melodili bir koltuğum ve bir salonum ve çok tatlı perdelerim var. Bence bu evdeki salonum, balkonum, her şeyim mükemmel. Ya şu, şu salon gerçek hayatta benim olsun o kadar isterim ki. Pembe ağaç var ya, daha ne olsun. Burası benim mutfağım. Mutfağım çok güzel olmuyor. Hiçbir e, evimin mutfağını hayalimdeki kadar güzel yapamadım. Yani şu salon gerçek hayatta benim olsun isterim. Ama böyle bir mutfağım olsun istemem. O yüzden yorumlara yazın. Böyle mutfak detaylı bir mobilya paketi alıp böyle bir video çekeyim mi? Çünkü hiç güzel mutfağım olmadı bu oyunda. Ama banyolarım hep mükemmel. Fayanslarıma baksanıza. Bir banyom olsa gerçek hayatta böyle olsun isterim. Böyle jacuzzi'm olsun. Böyle perdesi kapansın. İçinde böyle pembe tuvaletim olsun, pembe aynam olsun. O yüzden bu ev benim için her zaman yeri çok başka. Yatak odam çok başka. Hatta karakterimi getirip şurada uyutacağım. Bu Öyküyüm. Bu ben. Bu Memoş. Kucağındaki bebek geri gelsin. Ailecek bu evde bence çok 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 mutlu olabiliriz diye düşünüyorum. Öykü de aramızda. Biz uyuyoruz. Şimdi siz gidin diğer eve gezin bakalım.
Şimdi diğer eve gidiyoruz arkadaşlar.
Bu bizim otelimizdi. Hemen karşısında evim var. Evimden otele kolay kolay gideyim diye böyle karşı karşıya yapmıştım. Sonra burada benim böyle ormanların arasında bir küçük villam var. Havuzlu. Havuzunda flamingo olan çok tatlı bir villam var. Bu villayı çok seviyorum. Ama bir tane yeni villa yapmak istiyorum bu oyunda. Bu ev neden bu kadar pis derseniz dünyanın en pis evini yapmıştım. Ve o videoyu izle, izlediyseniz biliyorsunuzdur. Gerçekten havuzda iğrenç kalpler, kafatasları, böbrekler, dişler, çöp kovaları, havuzun kenarında kuru kafadan bir ışık, solmuş çiçekler, kuru kafadan iğrenç kirlenmiş böyle bir, ya bu mutfak ne, bu küre ne Allah için. Burada sihirbaz teyze yaşıyordur. Burada başkası yaşayamaz. Böyle iğrenç bir yatak odası. Yine bir burada büyücü bir teyzemiz uyuyor kesin.
Ve banyo. Bu banyoda kim banyo yapmayı hayal edebilir ki? Hiç kimse istemez. Yani şuraya tuvaletimi yapmak en son isteyeceğim şeydir ve buraya bir mum koymuşlar. Ayin falan yapıyorlar sanırım. Bu evden çıkmak istiyorum ve bu evi bence bir videoda eşyalarını yenileyelim ya. Yorumlara yazın, çok kötü çünkü. Sonra başka nelerimiz var? Buraya gelelim. Burada benim çok güzel bir evim var. Bak bu evim benim gerçekten çok güzel ve bayılacaksınız bu evime. Eşyaları da çok güzel. Evim de çok güzel. Mosmor bir oda. Burası iki kişilik böyle misafir odası. Banyosu çok sade ve bu banyo benim olur. Ben bu banyoda gerçek hayatımda severim ve isterim. Duvar kağıtlarına kadar beğendim. Salona oha diyemem. Mutfak okey gibi. Öykünün odası yani birinci katı da bir gidelim. Belki orası daha güzeldir. Havuzu falan yok mu ya bunun? Havuzsuz. Bu ne? Buraya bir şey yapmamışım. Buraya bir, bir ara bir şey yapalım. Burası çamaşırhane. Balkonum, bahçem güzel ama şurası niye boş kalmış? Buraya bir şey yapmalıyım. Yorumlara yazın, orası ne olabilir? Bakalım burada benim başka neyim var? Neler almışım? Şurası neymiş? Şuraya. Ya bak ben böyle buraları görüyorum ama gidemiyorum ya, üzülüyorum mesela. Şu, şu terasa gidip orada bir çay kahve içmek isterim aslında. Gerçekten isterim. Burada bir şeyimiz var mı? Burada marketler falan filan, bunlar benim değil ama bu oyundaki ilk evim ve herkesin ilk evi. Ne? Gidiyoruz şimdi. Hazır mısınız? Bu evi ben görünce çok duygulanıyorum. Burada bir kedi var ve her oyunda bunu böyle aşağı atıyoruz. Sonra miyav diyor ama atmamamız lazım aslında. Bu ev gerçekten çok güzel. Hiçbir evimi bu kadar güzel yapamadım. Ya bilmiyorum, bu evin yeri bende çok başka o yüzden. O yüzden bu eve sıkılıp sıkılıp gelirim yani. Dönüp dolaşıp geleceğim yer bu evdir. Gerçekten şurada uyumayı özledim. Öyle söyleyeyim hatta. Bu eve de bayağıdır gelmiyorum. İyi ki de geldik. Oyuna her giren bu evde bir oynamıştır. Burada bir uyumuştur. Şurada bir oturmuştur. Şuraya gelip bir tuvaletini herkes yapmıştır. Bu oyunu oynayan herkes. Dolabı açmıştır. Açıyor susam. Şuradaki kitapları herkes bir böyle boşaltmıştır. Buraları böyle bir çirkinleştirmiştir. İlk oyuna girdiğimde bunu yapmıştım. Gidin ilk Toca videomu izleyin. Gerçekten bunu yaptım. Şunu karşıma aldım. Şurada bir fotoğraf çekildim falan. Bunların hepsini yaptım. Siz de yaptınız. Yalan söylemeyin. Yaptınız. Biliyorum. Aynıyız. Burada başka nelerimiz var? Benim başka neyim var daha doğrusu? Bunların hiçbirisi benim değil. Bu neymiş be? Bu neymiş? Bir dakika. Benim değil ama girmek istedim. Aa, ne? Akvaryum mu? Ne? Akvaryum mu? Aşırı güzel. Burası güzelmiş. Buraya gelelim böyle gezdiğimiz bir gün oyunda. Şu an size ben eşyalarımı gösterdiğim için bunlara şu an girmiyoruz. Arkadaşlar Luna Park bana sonradan açıldı mı oyunun içinde böyle level atladıkça, yoksa ben satın aldım mı hatırlamıyorum ama bir gezelim, böyle bir Luna Park'ım var. Oyunun içinde başka neler açılıyor bu arada, yorumlara yazın ya, benden daha ileride olanlar. Luna Park'ım aşırı güzel bu arada, böyle çok tatlış böyle trenler, böyle dönme dolaplar, buna biniyorsunuz siz çeviriyor falan, korkunç. Gerçekten korkunç.
Korkuyorsanız Luna Park'ıma gelmeyin ama eğlenceli de aynı zamanda. Şuradaki şu teknelere bu oyunda binmek istiyorum. Oyunun yöneticilerine buradan sesleniyorum. Şu konser alanına gidebiliyoruz sanırım. Allah'tan ki buraya gelebiliyoruz yani. Bazı yerlere gitmek istiyorum, gidemiyorum. Burada böyle konsere gelmek istiyorsanız geliyorsunuz. Burada böyle müzik çalıyorlar. Siz dinliyorsunuz, eğleniyorsunuz falan. Oyundaki konser alanı. Burada şimdi böyle üstümüze şunlardan giyelim. Tatlış tatlış. Sen bunu giy. Sen bunu giy. Ama öyküye göre yok. Burada böyle bunun küçük bebekler için de olması gerek ama yok. Sana mikrofon. Çık bakalım sahneye. Memoş sen de şuraya gel bakalım. Hop hep beraber. Ne? Bu Öykü'nün mü? Olmadı Öykü'ye. Bu, bu da. Öykü de orada böyle dursun işte. Hep birlikte sahnede şarkı söyleyelim. Aa, Öykü için sanırım bu. Hadi bakalım inşallah olur. Olmadı. Bebek kıyafeti yok mu ya? Ya neden bebekleri düşünmediniz, benim kızıma yazık değil mi ya? Bunların hiçbir öykü olmaz. Şunu Öykü'nün eline verelim bari. Burası böyle konser alanı arkadaşlar. Çok tatlış ve burada bir sürü böyle şarkı söyleyen, dans eden bir sürü insan var. Ve havuzun içinde keyif yapmak istiyorsanız burada bu, bu olmaz. Burada domates yazıyor. Evet, bu domates suyusu okey. Burada böyle eğleniyorsunuz, müzikler çalıyor falan. Havuz başında top oynuyorsunuz. Aynı zamanda müzik dinliyorsunuz. Çok güzel düşünülmüş bir alan bence. Burada güzel şeyler yapabiliriz oyunda diye düşünüyorum. Bu oyunda benim başka nelerim var derseniz hemen, hemen şuradan şöyle. Başka bir şeyim yok sanırım ama satın aldığım diğer evleri size göstermek istiyorum. Bir dakika. Hemen. Burada benim kurmadığım evim var mı? Bu inşa edilmiş, bu inşa edilmiş. Bu inşa edilmemiş. Bu benim ilk evlerimden biriydi. Bu inşa edilmiş, inşa edilmiş. Bu, bu da benim evlerimden biriydi. Şimdi sizle bunu inşa edelim ve bakalım. Evimiz kuruluyor. İçini gezdireceğim ama bu bölümde evlerimi ve eşyalarımı gezdiğimiz için içini yapmayacağız. Bu evi de satın almıştım. Bu ev de benim. İstediğim zaman yıkıp tekrar istediğim yere kurabiliyorum. Bu oyunda en sevdiğim şey bu. Bu evi diğer bölümde eğer isterseniz çok güzel bir şekilde dizayn edelim birlikte ve ben mutfak eşyaları alayım. Bu evi yapalım. Ama yorumlara yazın, bunu mu çekelim? Ben sevdim çünkü böyle merdiveni falan var, balkonu var. Evin havasını sevdim. Ahşap olmasını sevdim. Böyle tatlı bir havası var ya, beni mutlu etti bu ev. Aşırı güzel. Hatta buraya şimdi böyle birkaç bir şey aldığımız eşyalara da bakaraktan sizle bir yatak odasını yapalım mı? Bu evi bakalım nasıl yapabileceğiz. En güzel şekilde yapmaya çalışacağım. Ee, sadece yatak odasını yapacağım. Diğerlerini de diğer bölümde yapacağız arkadaşlar. Şimdi en güzel yatağımı almak istiyorum. Bu oyundaki bana göre en güzel yatağım bu. Bu oyundaki eşyaları, evi, her şeyi size göstermek istediğim için eşyaları da göstermek istedim. Şu yat, hatta bu ya. Bir dakika, ben burayı kendi zevkime göre döşeyeceksem ben pembe seven bir insanım. Yalan yok.
Pembe.
Bunun başucuna bunun takımı vardı. Ve gerçekten ben bu yatağı gördüğümde aşırı beğenmiştim. Ve direkt dedim ki oha, bu benim olmalı. Başucuna böyle çok tatlı şeyler. Hatta bunu biraz daha şöyle kaydıralım ki alanımız olsun. Makyaj aynamızı şuraya koyalım.
Başka ne yapabiliriz? Şu elimden gelen en güzel yatak odasını yapmaya çalışacağım, tamam mı? Duvar, duvara, duvara ne asardım? Burası benim gerçek evim olsaydı duvara ben bu tabloyu asardım. Asardım. Yalan yok, asardım. Gerçekten. Şu an düşünüyorum, bir daha yapardım. Ama asla ama asla ama asla şu pembe dolabı koymazdım. Şu pembe rafları koymazdım. Ne yalan yok. Gerçekten raf falan sevmem. Yanlış perde seçimi. Bu hemen çöpe. Gerçek evim olsa hayatta o renk perde kullanmazdım. Tabii ki de pembe ise yatak odam pembe kullanırdım. Bu tarafa da pembe koyardım. Bunları da böyle bir dakika şöyle onayladıktan sonra toplardım böyle. Çok tatlış olurdu bence. Başka ne yapardım? Gerçek yatak odam olsaydı burası. Böyle bir sürü halılarım var bu arada. Aynı zamanda halılarımı da göstereyim. Elmalı, Hello Kitty'li, kromili, kalpli, gökkuşaklı, sarılı bir sürü halım var. Bu oda benim gerçek hayatta odam olsaydı şu pembe kalpliği koyar mıydım? Bunu koyardım sanırım. Ama çok pembe pembe olurdu ya. Yalan yok, yapmazdım ya. Ne yalan söyleyeyim şimdi. Gerçek evim olsaydı bunu koyardım. Evet. Oyunda evet o pembeyi koyardım ama gerçek evimse ben o kadar pembe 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 çok boğar diye yapmazdım. Dolap olarak bunun kendi takımı var. Bu dolaplar hepsi benim bu arada. Hepsini satın aldım. Bu oyun boyunca hepsine para verdim. Şöyle iki tane bu dolaptan alırdım. Yan yana koyardım. Ya daha doğrusu kendi evimde dolapları ben yatak odama koymadım. Giyinme odam ayrı. Ama eğer ki evim böyle küçükse bunu yapardım sanırım. Şimdi buraya kesinlikle ama kesinlikle duvar kağıdını böyle bırakmazdım. Ya koyu bir renk seçerdim ya da beyaz, beyaz duvar sevmiyorum bu arada kesinlikle. Yani ya ahşap olacak, ya pembe olacak, ya beyaz olacak. Şöyle bir şey olmazdı, yok. Gerçek hayatta bunu duvar kağıdım yapmazdım. Bunu duvar kağıdım yapmak o kadar çok isterdim ki. Ya da bu şekerliği ya da bunu. Ama hiçbir zaman yapamadım. Niye bilmiyorum ama sanki böyle pembe duvar kağıdı yaparsam komik olurmuş gibi geliyor. Ya da genç kızken mesela annemlerin evinde bunu duvar kağıdı yapardım. Ama şimdi Mehmet'le birlikte yaşadığımız için o odayı böyle yapmamam gerek diye düşünüyorum. Yani böyle olsa Mehmet orayı beğenmez çünkü. O yüzden daha böyle Mehmet'le ikimize uyumlu olaraktan gerçek evimse ne yapardım? Doğruyu yapacağım. Hangisini yaparsam onu yapacağım. Vallahi bilmiyorum. Şu sanki. Çok kahverengi oldu be bu da. Bu ya. Tamam bu. Zemini ne yapardım? Zemini genelde ben böyle kahve sevmiyorum da daha koyu lacivertimsi, grimsi falan seviyorum. Ya da böyle mavimsi. Daha gerçekçi olmak gerekirse bunu seviyorum. Okey. Şu an bence çok güzel. Eğer ki gerçek evim olsaydı duvarlarım, zeminim böyle olurdu. Eşyalarım zaten genelde pembe biliyorsunuz. Aksesuar olarak ne kullanırdım? Hemen bakalım. Tabii ki de. Tabii ki de. Çok böyle yine abartı olmayacak şeyler seçerdim. Çiçekleri çok seviyorum ama yatak odama çiçek koymazdım. Şöyle bir Sihirli küre. Şöyle bir mum koyardım ya. Valla. Bak bunu yapardım yani. Bence tatlış oldu. Aa, led lambalara bayıldığımı herkes bilir. Hatta kendi evimde, ev vlogumda göreceksiniz. Atmıştım izlediyseniz. Led lamba. Yatağımın direkt başında led lamba var. Hatta kapımın yanında iki tane, yani yatak odamda iki tane led lamba var. Yatak odamı böyle yapardım gerçek hayatta. Daha güzel aksesuarlar bulabilir miydim? Bulabilirdim. Ama onun dışında odam böyle olurdu. Salonumu, banyomu, burayı yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir sonraki bölümde birlikte yapalım. Ve mutfak alalım, eşya alalım. Bu eşyalarla yapmayalım. Toka'da bugüne kadar aldığım evlerin hepsini gezdik. Tüm eşyaları gösterdim. Sizle otelimi bile gezdim. Hastanemi gezmeyi unuttum. Burası benim hastanem arkadaşlar. Toka'ya gelirseniz Toca'ya, Toca dünyasında hasta olursanız tabii ki de bana uğrayın. Burası benim hastanem. Burada böyle hemşirelerim, doktorlarım ama sahibi benim. En üst katta bu arada çok tatlış bebek yerleri var. Yeni doğan bebekler var. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Bu hastaneyi görünce duygulanacaksınız. Burada değil miydi? Kendi hastanemi karıştırdım. Bebek yeri neresi? Bebek katını görünce bayılacaksınız. Çok tatlılar çünkü. Hemen şöyle, evet ikinci katmış pardon. İkinci kat yeni doğan bölümüm ve çok tatlı burada hastalarım var. Bakın. Esmer, emzik hemen. Tatlış bir bebek. Böyle kundakta bir bebek. Böyle tatlış bir bebek. Her yer bebek dolu, her yer bebek dolu arkadaşlar. Bu da ım, kadın doğum uzmanımız. İsmi ne olsun? Kadın doğum uzmanı Hasan Bey olsun. Hastanemiz böyle. Burası da benim hastanemde. Bence Toca'da güzel şeyler yaptık. Hastane yaptık, her şey yaptık. Evlerimiz var. Ama ne eksik bilmiyorum. Siz yorumlara yazın. Toca'da başka neler yapayım? Videoyu beğenseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz arkadaşlar. Görüşürüz.